Ramazan Akcan, otuz bir yaşındayım. Mutlu İnsanlar Kenti Kırklareli'nden yarışmaya katılıyorum. Sektör konusuna gelince iş olarak bayağı bir işimiz var. Ee, Kırklareli'nde bir lokantamız var. Amatör anlamda e, mekanımıza gelen müşterilerimize işte masalarında şarkı söylüyoruz. İyi bir kasabım. Aynı zamanda animatörüm.
Vahşi batıda böyle küpler sağlam kalmaz ki.
En çok istediğim şey e, profesyonel olarak bir müzik grubunda solistlik yapmaktı. E, ufak ufak denemeler yapıyorum bu konuyla ilgili. E, yaklaşık iki yıl evvel kendi kardeşimi kaybettim yirmi beş yaşında. Şarkı söylediğimi bilirdi o hep e, beni meşhur etmek çabaları vardı. Hep hadi abi hadi abi diye desteklerdi beni. İşte buraya gelmemdeki de en büyük sebep belki buradan. on yıl boyunca tekvando sporu yaptık onunla birlikte. Yani böyle bir amansız hastalığa kapılınca iki yıl boyunca sürekli hep eğlenceli işler, animasyon falan çocukları eğlendirdik. Öyle yuvalara falan giderdik. İşte e, yirmi beş yıl bir tek askerde ayrıldık diyebiliriz. Onun hep böyle abi daha iyi olalım, daha güzel yerlere gidelim demesinden kaynaklı farklı bir büyüsü var bu yarışmanın bizim için.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedik? Herkesten bir anı saklar mı yollar? Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Hoş geldiniz.